Hepinize merhaba arkadaşlar. Türkiye, yüz ölçümü ve coğrafi konumu nedeniyle birçok farklı türde canlıya ev sahipliği yapmaktadır. Bunlardan biri de akreplerdir. Akrepler sıcak iklimleri seven, çoğunlukla gece aktif olan ve avlarını zehirli iğneleriyle öldüren omurgasız canlılardır. Türkiye'de de çeşitli türlerde akrepler bulunmaktadır ve özellikle yaz aylarında insanlarla temasları artmaktadır. Bu videoda Türkiye'de bulunan akrep türleri hakkında daha fazla bilgi edinebilir ve onlarla karşılaşma durumunda nasıl bir tavır sergilemeniz gerektiğini öğrenebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Anadolu akrebi, Türkiye'nin güneydoğusunda özellikle Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Diyarbakır gibi illerde yaşayan bir akrep türüdür. Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da da yaygın olarak bulunur. Anadolu akrebi oldukça zehirli bir türdür ve insanlar için ciddi bir tehlike oluşturur. İnsanlarla temas ettiğinde veya ısırdığında hızlı bir şekilde zehrini yayarak ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Anadolu akrebi ısırması sonrasında hemen sağlık kuruluşlarına başvurulması gerekmektedir. Bu akrep türü tipik bir akrep görünümüne sahiptir ve rengi sarı kahverengi tonlardadır. Uzun ve ince kuyruğa sahip olan Anadolu akrebi yürürken bu kuyruğunu yukarı doğru kaldırır ve kendini savunmak için zehirli iğnesini kullanır. Bu nedenle bu türle karşılaştığında dikkatli olunması ve uzman yardımı alınması önerilir. 2. Kara kurbağa akrebi. Türkiye'nin güneydoğusunda özellikle Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin ve Siirt gibi illerde yaşayan bir akrep türüdür. Ayrıca Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da ve Asya'da yaygın olarak bulunmaktadır. Kara kurbağa akrebi oldukça zehirli bir türdür ve insanlar için ciddi bir tehlike oluşturur. İnsanlarla temas ettiğinde veya ısırdığında hızlı bir şekilde zehrini yayarak ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu akrep türlerinin ısırması sonrasında hemen sağlık kuruluşlarına başvurulması gerekmektedir. Kara kurbağa akrebi tipik bir akrep görünümüne sahiptir ve rengi koyu kahverengi veya siyah olabilir. Uzun ve kalın bir kuyruğa sahip olan kara kurbağa akrebi yürürken bu kuyruğunu yukarı doğru kaldırır ve kendini savunmak için zehirli iğnesini kullanır. Bu nedenle bu türle karşılaşıldığında dikkatli olunması ve uzman yardımı alınması önerilir.
Ege akrebi, Türkiye'nin batı sahilinde özellikle İzmir, Aydın ve Muğla gibi illerde yaşayan bir akrep türüdür. Ayrıca Akdeniz, Kuzey Afrika, Batı Avrupa ve Orta Doğu'da da yaygın olarak bulunur. Daha çok açık alanlarda, özellikle steplerde, yerleşim bölgelerinde, binalarda ve harabelerde, ayrıca kurumuş dere yataklarında, maki ve çam ormanlarının kenarlarında, bazen orman içlerindeki açıklıklarda, taşlar altında da görünür. Tehlikeli akrepler olsa da zehri ölümcül değildir. Halk sağlığı açısından zehirleri önemlidir. Ancak daha çok kusma, sancı, yüksek ateş ve benzeri şekilde 24 saat kadar süren etkileri görünür. Eve yakın yaşama eğilimindedir. 4. Kıvrak akrep. Türkiye'nin batı ve güneybatısında, özellikle Ege ve Akdeniz bölgelerinde yaygın olarak bulunan bir akrep türüdür. Ayrıca Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da da yaşamaktadır. Kıvrak akrepler insan için genellikle zararsızdır ve sadece nadiren ısırır. Ancak zehri ciltte veya gözlerde şiddetli ağrıya neden olabilir. Kıvrak akrep, diğer akrep türlerine göre daha az tehlikelidir. Ancak yine de dikkatli olunması önerilir. Kıvrak akrep genellikle 3-4 santim boyunda olup kahverengi, sarımsı veya açık yeşil renkte olabilir. Her ihtimale karşı böyle bir durumla karşılaşırsanız derhal uzmanlardan yardım almanızı öneririm. 5. Sarı akrep. Türkiye'nin güneydoğusunda özellikle Şanlıurfa, Mardin, Siirt ve Diyarbakır gibi illerde yaşayan bir akrep türüdür. Ayrıca Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Arabistan Yarımadası'nda da yaygın olarak bulunur. Oldukça zehirli bir türdür ve insanlar için ciddi bir tehlike oluşturabilir. İnsanlarla temas ettiğinde veya ısırdığında hızlı bir şekilde zehri yayarak ciddi sağlık problemlerine yol açabilir. Sarı akrep ısırması özellikle çocuklar için hayati tehlike oluşturabilir. Sarı veya kahverengi renkte olabilir ve yaklaşık 10 santimetreye kadar uzayabilirler. Akrepler avlarını genellikle gece avlar ve avlandıktan sonra sokarak öldürürler. Avlarını bulmak için akrepler öncelikle titreşimleri ve koku izlerini kullanır. Yürüyüşleri sırasında antenlerini kullanarak önlerindeki engelleri tespit ederler ve hareketli avlarını yakalamak için hızlı ve keskin şekilde saldırırlar. Ayrıca bazı akrep türleri avlarını gizlenerek veya avın geçeceği yolu tıkayarak avlarını yakalarlar. Akrepler yuvalarını genellikle toprağın altında veya kaya çatlaklarında yaparlar. Yuvaları avlarını yakalamak ve kendilerini korumak için kullanırlar.
Yuvalarını yaparken akrepler öncelikle toprağı kazar veya kaya çatlaklarını kullanarak bir yuva deliği açarlar. Daha sonra yuva deliğinin içini çeneleri ve bacaklarıyla düzeltirler. Akrepler yuvalarını genellikle nemli ve karanlık yerlerde yaparlar. Çünkü bu koşullar yuva içinde hava akışını kontrol etmelerine ve nemin seviyesini korumalarına yardımcı olur. Yuvaların aynı zamanda diğer akreplerle iletişimi kurmak ve üremek için kullanırlar. Akrepler genellikle insanların el ve ayak gibi uzuvlarından ısırırlar. Yapılan hatalar ise ısırılan yerin kesilmesi veya emerek zehrin geri çıkarılmasıdır. Zehir emildikten sonra tükürülse de emen kişinin ağzında yara varsa o yaradan emen kişi de zehirlenmektedir. Ayrıca akrebin soktuğu yerin kesilmesi zehrin diğer yerlere dağılmasına neden olmaktadır. Akrep sokmasında ilk yapılması gereken şey soğuk suyla yıkamaktır. Ardından aşırı derecede sıkı olmayacak şekilde turnike yapmak ve kan akışını yavaşlatmak gerekmektedir. Daha sonra zehrin pompa yoluyla çekilmesi ve en yakın sağlık kuruluşuna başvurulması gerekmektedir. Çünkü zehrin ne kadar dağıldığı tedavi yöntemini değiştirmektedir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bunun gibi videoların daha sık gelmesi için beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.